Esma,
Buyurun sultanım.
ne oluyor? Nedir bu rezalet?
Afife Hatun geldi sultanım. Gülşah'la Fatma kavga edince ceza vermiş.
Ay eliniz dert görmesin. Bunların hırgüründen bıkmış usanmıştık vallahi ve tillahi.
Odam hazır mı Sümbül?
Oo, hazır. Eşyalarınız taşınır taşınmaz geçersiniz inşallah.
Bu kadar kafi. Bundan böyle aklınızı başınıza alın. Zinhar kavga, dövüş istemiyorum. Kaidelere riayet edeceksiniz. İtaat etmeyen, nizamı bozan her kim olursa olsun canını yakarım. Hürrem Sultanım.
Afife Hatun sensin demek. Hünkârımız senden çok bahseder. Nihayet tanıştık, hoş geldin.
Hoş bulduk sultanım. Şeref duydum. Vazifeme başlamadan evvel ziyaretinize geliyordum. Fakat bir hadiseye müdahale etmem icap etti.
Gördüm evet. Ne diyelim, hak eden hak ettiğini almalı. Yolculuk nasıl geçti?
Bir hayli yorucuydu sultanım. Zira Trabzon Sarayı'ndan pek çıkmadım ben.
Bugün yarın dinlen. Senin için hususi bir oda hazırlattım. Başkaca ihtiyacın olursa da söyle.
Eksik olmayın sultanım.
Afife Hatun, kim bilir hakkımda neler anlattılar sana. Ne cadılığım kalmıştır ne büyücülüğüm.
Dedikodulara itibar etmem ben sultanım. Hünkârımızın kıymetlisi benim de kıymetlimdir.
Ağla. Çekilebilirsin.
Nazlı,
Buyurun sultanım.
bu Hatun Hatice Sultan'ın bize bir hediyesi. Bu hediyeyi karşılıksız bırakmak olmaz. Perçem ayasıyla nigar meselesini bir an evvel çözsün.
Emredersiniz sultanım.